Oğlum ya. Timing'e bak amına koyayım ya.
Kırıyorlar kanka abi.
Vurdum biraz birine.
Dolduruyorum.
Buraya kadar.
Nice shot.
Oğlum oku yanlış attım.
Spike yerleştirildi.
Şok oku. Görüş sağlıyorum.
Hemen altı vardır.
Sağdaymış. Bire main de kanka hala.
O kadar.
Bire main de hala.
Sol yakın olabilir mi?
Kalan son oyuncu.
Side'da.
Bir düşman.
Su var.
Tamam.
Silahını aldım bitteki.
İleriyi tarıyorum.
Bir can bir can nice. Su var.
İkisi de su büyük.
Ben de aynı anda zıplasana.
Kanka blue.
Oradaymış çocuk kanka. İki su biraz yanlış oldu bana ama.
Smoke atmayayım ya boşuna.
Outlaw'u var bu arada. Outlaw'u çekti benden.
Mermi değiştirdi. Arkasındayım çocuğun. Bekle vuracağım onu. Site'e girmiş.
Bir düşman kaldı.
Girmemiş.
Görüş sağlıyorum.
Diğerinin infosu var mı?
Yok kanka hiç görmedim. Allah.
Pardon.
Bana bakıyorlar. BM'ine çıktılar bu arada sanki.
BM var.
Burada döndüm ben. Çok iyi lan. Sova geleyim mi sana?
Bir düşman kaldı.
Sırları döküldü.
Main'de burada.
Evet, tamam.
Rottayım.
Çıkmış kanka.
Oğlum midde orospu çocuğu ya.
Bezi var ha. Bomba bunda mı? Bunda. De B bitirir kanka rez almak için.
Ben
Heaven'da.
İki var.
Uç bakalım. Düşman işareti.
Kırdıklarında atacağım smoke.
Su var. Mid var. Nice. Ha, oynayacak var. Oynadı kanka.
Ben uçtu çocuk oğlum.
Nice.
Buradayım.
Rez alır oynar bunlar Evan'a.
Etkisiz.
Nice.
Spike B'de düştü.
Bir iş helal.
Drone açayım mı sana?
Bir düşman kaldı.
Uç bakalım.
B main'e dikkat et.
Bence de BM'ne dikkat et. Drone açtım.
A main'e de dikkat et. Vent gelebilir.
A, aynen. A vent. Bence de dikkat.
Spike B'de.
Rampa sızmıştır belki çocuk. Arada sızıyor.
Görüş sağlıyorum.
Bitti bitti.
Burada midde. Double pick atalım mı çıktım?
Evet.
Evet.
Güle
Duruyorlar zaten bolu.
Ne diyorsun? Tamam. Kırmadılar.
Var mı?
Ok atayım mı bir?
Dur ben info alırım, bekle. Bak bana geldi bir tane.
Var burada.
Temiz.
Beni vurması kötü oldu.
İleriyi tarıyorum.
Main'de de var.
Var da hala kanka.
Main'de de var.
Ekolar bu arada midde silah almak için kırarlar.
Kanka rampaya geçmiş olabilir bu arada. Timing yediysem.
Vuruyor buraya.
Drone gönderiliyor. Tak. Gitti.
Nice lan. B2 beyler en az. Yapma onu Clove. Rampaya çıkmanı bekliyorlar.
80.
2B var o tek. Ona vurursun.
Dönüyorlar.
İkisi de B'deydi. Sol alır ikisini de.
Bir düşman kaldı.
Oğlum öldü dedim. Vallahi öldü dedim. 120.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, alırlar. Smoke girdi büyük ihtimal.
Yok kanka.
Shift'te şu an. Ha.
Bekle bekle.
Raze'e var, keşke bassaydım. Nice.
Bitti.
Tüm skill'ler duruyor bu arada.
Heaven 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 heaven. İçinde.
Ultim var, Heaven var. Yakın.
Oğlum beni vurdu ya.
Görüş sağlıyorum.
Nice. Helal lan sana.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Geçti.
Kurtuldu.
Sağda olabilir kanka, dikkat edin.
Sana geliyorum ben.
Drone açayım mı? Suya dikkat ama.
Uç bakalım. Tak.
Dolduruyorum.
İleriyi tarıyorum.
Oğlum arka duydum lan ben. Ben arka duydum.
Arka olabilir, evet.
Ayakta kalan son oyun.
Sol duydum, attım ona da.
Temizlendi.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Odak.
Cüzcü.
Yani.
NT NT.
Rampaya çıktı bu arada.
Duvar aldı bana.
Kanka drone açayım mı drone?
Buraya yürüyelim mi?
Spike
Uç bakalım.
Aç aç.
yerleştirildi.
Var var, çıktı çıktı.
Yakın yakın.
Öl. O kadar.
Helal.
Görüş sağlıyorum.
Bir tane daha var kanka.
Sova bas ultiyi kanka. Sova bas ultiyi koruyayım seni.
Bana avcı derler.
Öldü.
103 103.
Biri ekranda.
Bir düşman kaldı.
Alt içinde cage.
Ayakta kalan son oyuncu.
120 120.
Şok oku.
Klasik sağ tık. Nice.
Çok iyisin lan.
Görüş sağlıyorum.
Kaçış sis atıyorum.
Drone açacağım.
Drone gönderiliyor.
Çık abi.
Raze var arkada B. 2 3.
Körüm var.
Spike taşıyıcı düştü.
Ben lan nasıl ölmedi?
Spike ortada düştü.
100.
Öldüm ben.
Nice.
Spike bende.
Döndürelim A'ya.
Döndürelim, bence de dönelim.
Gençleştim resmen.
Omen'da pompalı var ha. Yoksa takla sıkmaz ha.
Sahte ışınlanma.
Omen B'de pompalı.
Main de.
Tamam.
Nice.
Bir tanesi şey vent gelecek herhalde.
Biri midde.
Duvardayız kanka. Duvardayız biz. Duvardayız.
Tam vent gelecek bu. Eğiliyorum altına. Altına eğiliyorum benim.
Bir düşman kaldı.
Nice. Helal.
Usta 55 yedi bu arada.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Ha Raze'e bak ya. Amına kodum çocuğu ya.
Evet.
Huzura kavuş.
Alayım mı res?
Ultim hazır. İyileştiriyorum.
Sage'i de deneyelim.
Al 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 al.
Kanka al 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 al.
Al al al.
Bekle. Sol yavaş.
Görevin daha bitmedi.
Biri kim öldü? Söyleyin.
Sage bunu nereden atıyor?
Şurası.
Heaven mı?
Evet.
Sage solda.
Kanka Raze A'daydı.
Zıplayalım.
2'de B var, oynasana da ya.
Sage burada değilse çıkmıştır A'ya. Ben sağa vollayacağım.
Benim 6 saniye okum gelecek. 5.
Volluyorum sağa.
Side'a ok atacağım. Bekle.
Duvar.
Side'a ok atayım.
Gizlice bakmak yok.
Daha değil.
Hayatta şurada şurada şurada.
Görüş sağlıyorum. Burası.
Oynayın. 26.
Beraber beraber.
Spike
Bekle bekle bekle.
Korkmayın beyler, korkmayın beraber.
B'de düştü.
Korkuyoruz.
Bir tane daha var orada.
City çıktı. Site öldü Sova.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha gelmiş.
Sight'tayım.
Son 30 saniye.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike bende. İleriyi tarıyorum.
Son 10 saniye.
Spike yerinde.
Enti.
Oh, belki atıp sağdan çıkma garanti.
Helal.
OP'si kanka, OP kanka.
Bakıyor hala bir.
Bir tane daha var.
55 OP demiş.
Smoke var mı?
Şurası.
Evet adam
Etkisiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
İkisi de orada. İkisi de orada.
Gittim ha.
Git.
80 J Reis.
Ya bana geldi biraz.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Öldü bu. Dönebiliyor mu?
B geleceğim. B geleceğim. Bekle, B geleceğim. Bekle. Adam city gitti. Koşuyorum bundan sonra, hazır mısın? Koştum.
Oyna oyna oyna.
Smoke versene şuraya.
İleriyi tarıyorum.
Son 30 saniye.
78 vurdum ona göre.
Size dikkat.
Bomba açık sana, rahat oyna. Öyle diyorsun. Site 40 vurdum.
Bekle. Ultim var.
Sen çık ya, gelme. Ben oyalarım bunu.
Nice GG. Elinize sağlık.
Elinize sağlık kanka.
Saldıranlar kazandı.